Amerika Birleşik Devletleri'nin Kore Yarımadası'na savaş gemilerini göndermesinin ardından Pyongyang yönetimi Washington'a meydan okudu.
전적으로 책임지게 만들
Kuzey Kore Dışişleri Bakanlığı'ndan yapılan açıklamada Amerika'nın istediği her türden savaşa girmeye hazır oldukları belirtildi.
어떤 방식에도 기꺼이 대응해 줄 것입니다. 우리 공화국에 대한 외국의 무모한
절대로
Korkmuyoruz, barışı seviyoruz ancak bunun için asla yalvarmayacağız. Birileri bizi kışkırtmaya kalkacak olursa kendimizi en güçlü biçimde savunuruz ve işleri kendi yöntemimizle halletmeye devam edeceğiz.
제 갈 길을 가겠다는 것이 우리의 확고한 입장입니다.
미국은 더 이상
Amerika, Güney Kore'deki kuklaların ve Japon gericilerin yaptığı füze denemelerini umursamıyor. Bence Amerika'nın ordumuzun kendisini savunmak için yaptıklarını şikayet etmesi için hiçbir neden yok. Amerika'nın çifte standart uygulamaya son vermesi gerektiğini düşünüyorum.
봅니다.
Amerikan Deniz Kuvvetleri'ne bağlı bir filo, Kuzey Kore'nin son dönemde yaptığı bir dizi füze denemesinden sonra Güney Kore ile ortak tatbikat yapmak amacıyla Kuzey Kore açıklarına gönderilmişti. Bu tatbikatın yirmi bir Nisan'a kadar süreceği belirtiliyor. Son gelişmeler nedeniyle Pasifik'te hareketlilik yaşanırken Kuzey Kore Devlet Radyosu'ndan yine şifreli mesajlar yayınlandı. Yayınlanan sayı dizilerinin yurt dışındaki casuslara gönderilen şifreli talimatlar olduğu tahmin ediliyor.